Yok yemek yemedi, yok ateşi düşmedi. Anne olduğumdan beri endişeler bitmedi. Ne yapsam yanlış, doğrusu nasıl olacak? Düşünmekten gözlerime uyku girmedi.
Oğlum, iyi ki varsın meleğim.
Anne olmak zor ama gülüşü yeter.
İyi ki benim oğlumsun. İyi ki senin sayende anneyim.
İçimde hala küçük bir kadın dans eder.
İyi ki senin sayende anneler günün kutlu olsun.
Anne diye abartmayın, büyümedim ben.
Seni çok seviyorum.
Hiç mükemmel olmadım, olduğum yeter.
Для ответа нажми на кнопку со словом или цифрой.
Uyusun da büyüsün anne, şıkır şıkır yürüsün anne.
Они узнать помогут нам, в чем сколько грамм и килограмм.
Посмотри немножко на папу.
Elinden geleni yaptın da hadi şimdi uyu güzel anne.
Нет-нет, давай попробуем еще раз. Они узнать помогут нам, в чем сколько грамм и килограмм. Давай узнаем, как произносятся буквы и
Давай поучим звуки.
Hayat mı onu o mu
цифры.
Нажми.
hayatı yenecek?
Нажми на кнопку.
Нажми на любую кнопку. Это, это что у нас?
Hangi okul sonunda içime sinecek?
Это у нас щетка. Да?
А,
Yeni şeyler pek
А, Б,
Б.
tabi baba tarafı,
В.
Нет.
ama faturalar hep bana
Хочу.
Давай проверим, хорошо ли ты запомнил слова.
kesilecek. Anne olmak zor ama
Давай.
Сколько карандашей
gülüşü yeter.
Сколько карандашей?
изображено на картинке?
Где карандаши?
İçimde hala küçük bir kadın dans eder.
Anneler günü kutlu olsun.
Anne diye abartmayın, büyümedim ben.
Anne, sen benim en iyi annemsin.
Hiç mükemmel olmadım, olduğum yeter. Uyusun da büyüsün anne, şıkır şıkır yürüsün anne.
Anneannem teşkisini doğmuş. Ben seni çok seviyorum. Herkes seni ama çok seviyor.
Elinden geleni yaptın da ne? Hadi şimdi uyu güzel anne.
Anneler günü kutlu olsun.
Uyusun da büyüsün anne. Şıkır şıkır yürüsün anne.
Merhaba Asaf. Canım oğlum.
Elinden geleni yaptın da ne?
Sen de iyi ki varsın. Seni çok seviyorum.
Hadi şimdi uyu güzel anne.
Hayatımıza o kadar çok renk katıyorsun ki.
E e e e anne.
Çok eğlenceli ve duygusal bir çocuksun. Çok güzel bir kardeşsin.
E e e anne.
Mükemmel bir kardeşsin sen.
E e e e anne.
Seni çok seviyorum. İyi ki varsın benim bir tanem.
E e e e anne.
Anneciğim seni seviyorum. Senin gününü kutluyorum. Anneciğim seni çok
Yok yemek yemedi, yok ateşi düşmedi. Anne olduğumdan beri endişeler bitmedi. Ne yapsam yanlış, doğrusu nasıl olacak? Düşünmekten gözlerime uyku girmedi. Anne olmak zor ama gülüşü yeter.